Arkadaşlar bugün sizlere Kasım ayının Yengeç Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir bayan bir erkek karşılıklı bir konuşma içerisindeler. Bunlar uzun zamandır böyle aralarında bir takım sebeplerden dolayı hep böyle arkadan birbirlerine laf vurmalardı. Ama bu sefer yüz yüze bir yüzleşme e, dönemindeler. Karşılıklı böyle hararetli bir konuşma içerisinde olacaklar. Duygusal anlamdaki ilişkilerinizde arkadaşlar bazılarınızda böyle bir e, küslükler, e, dargınlıklar var. Ama bazılarınızda da ilerleme var. Yani duygusal anlamdaki ilişkilerinizde bir ilerleme e, var yani. Ama bazılarınızda dargınlık, küslükler, e, bundan bahis, e, böyle bir e, yani bir takım bu ilişkilerinizde inişli çıkışlı böyle bir durumlar yaşıyorsunuz ama merak etmeyin, o zamanla düzelecektir. Evet, bir atınız var. Muradınızı alacaksınız arkadaşlar. Çok güzel. Atın üzerine iki kişi binmişsiniz. Bu e, evliliğe e, ilk adımdır. Muradınız olacak inşallah. Büyük bir kısmetiniz var. O kısmetinizi yakalayacaksınız. İleriye dönük bazılarınızda çok böyle kafanızda kurduğunuz bazı planlarınız var. O hedeflerinize de ulaşıyorsunuz. Yani kafanızda bir takım e, düşünceler var. E, güzel anlamda ama onları da güzel bir şekilde gerçekleştireceksiniz. Onda da bir sıkıntı yok. Yollarınız var. Yollarınız açıktır. E, yeter ki kendiniz isteyin. Yani kapalı değil, açıktır yollarınız. Evet, hane içerisinde bir hükmeden birisi var, bir erkektir. Ee, ama e, bu karı koca da olabilir. Ama bu ikisi arasında oldukça çok sıkıntılı bir dönem e, yaşıyorlar. Oldukça yani birbirlerine böyle iğne gibi sanki batıyorlar. Her bir konuşmaları birbirlerine böyle zıt anlamlı. Yani bu ikisinin, bu karı koca olan, aynı çatı altındaki olan kişilerin yani e, yıldızları bir türlü nedense hiç barışmamış. Oldukça böyle oldum olası baştan, en baştan beri birbirlerine uyum sağlayamamışlar. Yani bunlar e, şu anlık bir ayrılık görünmüyor ama böyle e, affedersiniz kedi köpek gibi birbirlerinden e, uğraşıp duruyorlar. Evet, şimdi tabağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel büyük bir haber alacaksınız. Tavus kuşu konmuş arkadaşlar. Bir tavus kuşu var. Çok güzel. Uzaktan da olur, yakından da olur. Çok güzel büyük bir haber alıp sevineceksiniz. Devlet kapıyla alakalı bazı kişilerin işleri var. Bir e, alışveriş işi olabilir, bir tapu işleri olabilir. Yani bir şeye imza atma olayınız var. E, hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar.
Etrafınızda bazı dedikodular dönüyor. Ona da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çevrenizde böyle birkaç kişi var. Böyle sizi ağza dile almış. Bir dedikodu dolaşıyor ortada ama o neyse ortaya eninde sonunda çıkacaktır. Uzaktan gelen birisi var. Bir beyefendi birisi var. Ee, uzaktan geliyor. Bu kişi de böyle eli dolu dolu hanenizden içeri girecektir. Duygusal anlamda arkadaşlar yine bir barışma var, birleşme var. Ee, bunların ikisinin arasında bazılarının böyle bir e, problem olmuş ama sonuç yine tatlıya bağlanılmış. Yani şu an e, iyiye giden bir ilişki var. Ama bir köpeğiniz var arkadaşlar. Ee, bazı kişiler yani burada köpek düşmesi düşman demektir. Bazıları böyle e, eşini yani sizin kuyunuzu kazmaya çalışan kişiler var. Onlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ayağınızın dibinde, yani bu kişi böyle yakınınızda, böyle yanı başınızda olan birisidir. Ona da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Önümüzdeki zamanlarda işle alakalı güzel bir gelişmeler yaşayabilirsiniz. Aşk ilişki üzerinde de e, bazı gelişmeler var. E, yeni bir arkadaşlık dönemi başlayabilir bazılarınız için. Evet arkadaşlar, bugünkü Kasım ayımızın Yengeç Burcu'nun yorumunu burada tamamlamış oldum. Yorum, beğeni ve abone olmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Bu da benim için çok önemli. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç yetmiş bir numaradan WhatsApp'tan özel bakım bana yaptırabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.